Daha önce de pek çok kez yaptık benzeri haberleri. Adres bu kez Çanakkale. İddiaya göre konu komşudan duyup gelenler, başvuran herkesten yüksek kar vaadiyle para toplayan kuyumcu şimdi dolandırıcılık iddiasının odağında.
Bu kapanan kepenkle birlikte onlarca mağdur, onlarca milyon da kayıp ortaya çıktı. Çanakkale'de bir kuyumcu çok sayıda kişiden altın topladı. Sözde kar payı verecekti. Aralık ayının son günü birkaç müşteri kuyumcuya gitti ama ne altın vardı ne para. Haber hızla yayıldı. Kuyumcuya altın veren birçok mağdur iş yerine geldi. Kuyumcunun kepenkleri kapandı. Sahibi ve oğlu gözaltına alındı. Sorgularının ardından adliyeye sevk edilen elli altı yaşındaki kuyumcu ve otuz yaşındaki oğlu serbest kaldı. O andan sonra da kimse ikisine de ulaşamadı.
yedi gündür de işletmesi kapalı vaziyette. Ortada çok sayıda mağdur, iade edilmeyen yüksek meblağlar, kapatılan bir iş yeri varken mal varlığı üzerinde herhangi bir kısıtlama bulunmaması, şahsın tutuklu yargılanmaması ciddi bir endişe oluşturmaktadır.
Bana yüz elli milyon para gelecek hafta, tekrar bütün milletin borcunu sıfırlayacağım, seninkini de sıfırlayacağım, sıkıntı yok dedi. Artık telefonlarıma cevap vermedi.
Milyonluk vurgunun mağdurları kuyumcuya ulaşamayınca tekrar adliyenin yolunu tuttu. Bir kez daha şikayetçi oldu.
Daha önce ticaretimiz olmuştu. Para vermiştim ama geri alamadık. Telefonları açmıyor. Yani şu anda kendisi dolandırıcı durumuna düşmüş durumda olduğunu düşünüyoruz yani.